Sevgili Kızılcagün TV izleyicileri merhaba. Ben psikolog Serpil Yıldırım. Uzun süredir eğitimde, özel eğitimde, işte bunlarla nasıl baş edeceğiz, nasıl ders çalışacağız derken uzun süredir boşta kalan bir şeyi daha hatırladım ben. İlişkileri konuşmak istedim bu yayınımda sizinle. İlişkilerle ilgili nelere dikkat edeceğiz? İlişkiler nasıl ilerlerse daha sağlıklı olur? Bunlarla ilgili size bilgi vermek istiyorum. Sevgili muhabirim Merve bununla ilgili bazı sorular hazırlamış. Ben de sizinle birlikte bu soruları duyacağım ve bakalım neler hazırlamış bir dinleyelim. İlişkilerimizi en iyi nasıl ayarlarız? Bunlara bir cevap bulalım.
Bir ilişkide iletişim ne kadar önemlidir?
Sevgili izleyicilerim, bir ilişkide iletişim en önemli temel kaynaktır. Eğer birisiyle sevgiliyseniz, arkadaşsanız, flört ediyorsanız ya da hayatınızda önemli bir yeri varsa iletişim kuramıyorsanız o ilişki sizi beslemez. Açık ve net ne istediğinizi, duygularınızın ne olduğunu, bir konuyla ilgili ne düşündüğünüzü açık bir şekilde karşı tarafa ifade etmelisiniz. Benliğinizi rahatsız etmeyecek düzeyde kendinizi ifade etmelisiniz. Sırf karşı tarafı kaybetmeyeyim, işte o beni sevsin, işte biraz dayanırsam, onun alanına saygı gösterirsem o da benim alanıma saygı gösterir, susayım gibi ilişkinin iyi ilerlemesini düşünürseniz kesinlikle ilişkiler iyi yürümez. Mutlaka bir yerde patlak verir ve hayal kırıklığına uğrarsınız. O yüzden iletişimi sağlıklı ve iyi kurmalısınız. Ben olmalısınız. Daha sonra karşı tarafla ortak paydalarınızda buluşup biz olmayı iletişimle sağlamalısınız.
Sadakatsizlik affedilebilir mi?
Bu kişinin mutluluk kaynağını önceliğine göre değişebilir. Kişiler bazen özellikle sevgilisini, kocasını, karısını ki erkeklerin affetmesi bu konuda toplumumuzun kültürel bir uzantısı biraz daha zor ama genellikle kadınlar öncelikli sanki hayatında eşi olmazsa hayatı bitecek, eksik olacak gibi düşünüp affedebiliyor. Bu kişinin önceliğine bağlı. Ama sadakatsizliğin kökünü, nedenini iyi araştırmak lazım. Patolojik nedenler olabiliyor. O kişi bir kere affedildiğinde unutmayın bunu tekrar yapabilir. Bunu çok iyi sorgulamanız ve affetmedeki nedenlerinizi, kriterlerinizi iyi ortaya koymanız lazım. Çünkü bu sizin hayatınız. Kimsenin hayatını yargılamak ya da sorgulamak bizim lüksümüz değil. Ama kriterlerinizi iyi belirleyin. Neden affediyorsunuz? Bu soruya cevap bulduğunuz an Affedip affetmeyeceğinize karar verebilirsiniz. Affedenler çok ama benim kişisel fikrim affetmemek gerekiyor.
Taraflar birbirlerinin tüm geçmişini bilmeli mi?
Sizi ne kadar rahatsız ettiğine bağlı bu. Karşı tarafla ilişkinizin sürebilmesi için geçmişiniz sizin geçmişiniz diyorum. İlişki başlamadan önceki bir yaşam. Bilmesinde ne fayda var? Bilmesinde kaynak ne olacak? Ya da ilişkiniz daha mı güzel olacak? Bu faydaları ortaya koymanız lazım. Ama sizin hayatınızda önemli sınırlara neden olmuş bazı yaşamlar varsa ve karşınıza ileride çıkıp da şu anki mutluluğunuzu, düzeninizi, ilişkinizi bozacaksa karşı tarafa açıklamak sizin kararınız. Diyorum ya, kendi benliğinizi, önceliklerinizi belirleyip neyi ne kadar karşı tarafa aktarmanız gerekiyor, buna siz karar vereceksiniz. Artıları var mı bunu söylemenizin? Ya da size getirisi var mı ilişkide? İlişkiyi daha mı besleyecek geçmişinizi anlatmanız? Bunlara siz karar verin. Gereksiz bilgiyle yeni yapılanmış, güzel giden ilişkinizi bazen çok da dallandırmaya gerek yok. Ya da çok direkt şöyle söyleyeceğim, kirletmeye de gerek yok. Yani kalabalık bir bilgi kirliliğine de gerek yok. O yüzden siz karar verin. İlişkinizde bazı şeyleri, geçmişte yaşadığınız bazı şeyleri anlatmanız artılar sağlayacaksa, güven unsurunuzu daha da arttıracaksa karşılıklı birbirinizle paylaşımlarınız için gerekebilir. Ama gereksiz bilgi ise, hiçbir faydası yoksa onları anlatmanın, siz ilişkinizle başladıktan sonra sorumlusunuz. Bir insanla tanıştığınızda onunla yaşamınıza başladıktan sonraki davranışlarınızdan sorumlusunuz. O yüzden gereksiz bilgileri aktarmaya bazen gerek yok. O yüzden buna iyi karar verin ve sağlıklı, güven ve saygı unsuruyla ilişkinizi yürütün derim ben.
İdeal, sağlıklı ilişki nasıl olmalı?
İnsanlar birbirlerine ne hissettiklerini, ne düşündüklerini açık ve net söylemelidir. Açık iletişim diyorum ben buna. Birisine kırıldıysanız, üzüldüyseniz ya da onun bir davranışı sizi çok etkilediyse mutlaka konuşun. Belki yanlış anlamış olabilirsiniz. Belki karşı taraf farkında olmadan sizi incitmiş olabilir. Biz insanlar şunu yapıyoruz. Bazen karşı tarafın gayri ihtiyari yaptığı bir şeyi benliğimize saygısızlık olarak görüp, üzülüp, kafamızda kurup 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 karşı tarafa karşı bir öfke geliştiriyoruz. Ve Patlamamamız gereken bir anda ona gereksiz patlayabiliyoruz. O yüzden sağlıklı ilişkide neyi ne kadar hissediyorsanız ve nasıl algılıyorsanız doğru mu yanlış mı mutlaka muhatabına sorun. Karşı tarafın konuşmasına izin verin. İlişkilerde sizin anladığınız, ben böyle anladım, ben böyle hissettim diyerek bir ilişki yürütme şekli olamaz. Konuşarak anlaşın. Sorun ve cevabınızı alın ve karşı tarafın verdiği cevapla ilgilenin lütfen. O böyle söylüyor ama ben biliyorum bu böyle diye kendi kurduğunuz şekilde ilişkiyi yönetmeyin.
Aşkın gerçek tanımı nedir?
Yani aşkın gerçek tanımı bence kişiye göre değişir. Kalbiniz pırpır atar. Onu gördüğünüzde kayıtsız, şartsız, gözlerinizden ateşler fışkırır. Aşık olmamış bir insanın sizi aşkla ilgili anlaması bence mümkün değil. Aşkın genel tanımı ben olduğum zaman biz oluyoruz gibi bir şey bence. Ve güzel bir duygu. Bence herkes aşık olmalı. Sayın izleyicilerim, aşk güzel bir duygu.
Bir ilişkide güven ne kadar önemlidir?
Bir ilişkide en önemli kaynak güven diyebiliriz. Karşı tarafa güvenmiyorsanız ve sürekli onun peşinde şüpheyle onu sorguluyorsanız, o sizi çok sevse bile, hatta aşık bile olsa, aşık olduğunda sorgulamaz kişi, bir gün o ilişkiyi yıpratırsınız ve güven olmadığı için de o ilişki biter. Ana kaynağı güvendir diyebiliriz ilişkinin. Size de inanması lazım kişinin, sizin de ona inanması lazım.
İlişkinin ilk 3 ayında partnerimizi gözlemlerken nelere dikkat etmeliyiz?
Evet, çok güzel bir konuya değindin sevgili Merveciğim. İlişkinin ilk 3 ayında öncelikle partnerinizle ortak paydalarınız var mı? Aynı şeylerden mi hoşlanıyorsunuz? Birinizin güldüğüne diğeri somurtuyor mu? Buna çok dikkat edin. Eğer partneriniz sizinle konuştuğunun aynını toplumda yapmıyorsa, sadece sizinle baş başayken bazı şeyleri sizin istediğiniz gibi yapıp, diyelim ki aile çevresinde, arkadaş çevresinde farklı davranıyorsa bunlara çok dikkat edin. Rol yapıyordur. Her zaman, her yerde sizinle aynı iletişimde ve sağlıklı ilişki içinde olması lazım. O yüzden bir, ortak paydalarınız var mı? Birlikte sinemaya ya da tiyatroya gittiğinizde ikiniz de aynı şeye gülüyor musunuz? Aynı şeye ağlıyor musunuz? Hayırlarınız, sınırlarınız birbirine benziyor mu? Birbirinizin özel alanlarına saygı duyuyor musunuz? Sevmeyebilir ama sizin için bazı şeylere tamam seninle gelirim, sırf seninle birlikte olduğum için mutlu olurum diyebilir.
Ama siz ondan böyle bir talep beklediğinizde hayır kesinlikle gelemem deyip kavga çıkarıyorsa ilk 3 ayda lütfen bunlara dikkat edin. Çünkü tolere ettiğiniz şeyler yıllar içinde size yük olur ve o ilişki bir gün biter. O yüzden ortak paydalarınız çok önemli. Sevgili Merve'ye bana sorduğu sorular için çok teşekkür ediyorum. İlişkilerimizde verdiğimiz soru cevaplarına lütfen bakın ve hayatınızda hep açık iletişimde olun. Rol yapmayın. Sizi mutlu eden yerlerde ve kişilerle hayatınızı sürdürün. Güven ve saygı içinde. Sevgili izleyicilerim, her şey gönlünüzce olsun. Hepiniz sağlıcakla kalın.